Ayşe neredesin? Burada ne var? Ee, hadi hadi hazırlan. Gidiyoruz Ayşe. Tamam Sude. Haydi haydi gel Irmak. N- nereye Pe- e, Pınar? Gel dedim sana Irmak. Tamam Pınar. Iı, bir yerlere gideyim. E, nereye geldik Ayşe? Birazcık dolaşalım işte. Wow, resme bak. Wow. Wow, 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 wow. Sana ne? Wow benim kelimem git. Gitme mi? Gitmezsen gitme. Tamam. Ayşe diyor. Tek kalmak ne kadar zormuş. Tek kelime etmek çok zormuş. Ara düzeltmek ne kadar da zormuş. Resim bulmak ne kadar da zormuş. Bilmemek ne kadar da zormuş. O zaman neredeyse dünya zormuş. Bunu diyene hayret ederim. Ayşe videosu. Ayşe, Ali, Fatma. Ayşe! Fatma! Ali. Ayşe, Fatma, Ali.